Tam bir ama oyuncak yaptım. <laughs> Çok basit bir şekilde. <laughs> Öyle arkasını ben de değerlendirmek istiyorum. Oğlum yine. Oğlum yine. Allah'ım ya. Seni yerim ben. Ya Miçi. <laughs> Çok basit bir şekilde. Mutlu edebilirsiniz. Gel buraya, gel gel. Banta bağladım. Yine de kafayı buluyor. Hadi kalk. Ayaklarını istiyor. Ha, takıldın kaldın. Takıldın kaldın. <laughs> Oo, evet. Tatlış. Yiyeceğim seni. Evet, mamasını veriyorum. Burada kalıyor. Bugün veterinere götüreceğiz. Ay. Beni sev yapıyor.
Sevelim onu bir. Gel. Gel Bal gel. Gel. Biraz da bundan koyayım sana. Gel. Ay, koyduk zaten. İçeride var da şimdilik bundan yesin. Bal. Bu hafta içi veterinere de götüreceğiz. Burada kurumumuzun bahçesinde yaşıyor. Ona burada bakım sağlıyoruz. Hafta sonları yasak olduğu için ben gelip besliyorum. Matmazel'i çekeyim mi? Nasıl bakıyor? Evet. Matmazel de böyle arkadaşlarını edinmiş oluyor. Sosyalleşiyor kızım. <laughs> O benim mamam değil miydi falan diyor.
Resmen karnı da doydu.
Minik.
Hı hı.
Daha da yiyecek gibi.
Günden beri yemiyor. Nasıl durdu acaba?
Ay Allah.
Söylerken bağ nasıl olur acaba bilemedim.
Evet. Bal. <laughs>
Bağ. Bu şey
Evet. Kedi evimizi yapıyoruz. Bal için. Şimdilik güzel oldu.
yani çatısı burası.
Bakalım. Evet, üstünü, etrafını kaplarız. Şimdilik hava güzel. Böyle de idare edebilir birkaç gün. Kaplarız. Ondan sonra rahat rahat kullanır. <laughs>
Aslında şeyde üstüne koysak üstünden de şey yapmaz ya.
Aynen kapalı. Ben de burayı düşündüm. Daha iyi olur. Gel. Gel bak içeri gir. Gel. Ama hiç şu an yiyecek. Veteriner maalesef boğazında enfeksiyon olduğunu söyledi. O yüzden kuru mamayı hiç yemiyor. Biraz yaş mamayla beslenecek. Antibiyotik veriyoruz.
Burada hep saksılar var. Bir de giren çıkan çok oluyor, korkabilir.
Aynen, bence burası daha sakin zaten. Daha iyi. Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Üstü de şey. Çünkü oranın böyle şey yok yani.
Bal mısın sen? Ha? Bal çöreği. Gel.
Bence.
Evet. Ön bahçeye alıştı bal. Birazcık burayı keşfedecek. Güneşli bir gün.
Evet.
Orada mı?
Yanında
Geldin mi sen? Niye buraya gelmedin?
geldi minik kedimiz.
Nefesini mi? Ne? Gel. Dur sana mama vereceğim şimdi. Şimdi ısınmıştır herhalde. Biraz serin gerçi de. Hayvana. İçine mi koydular tabağını? Bak. Çok ısınmamış aşkım. Bak nasıl aç bak. Aa, nasıl aç?
İç dış paraziti yapıldı. Boğaz enfeksiyonu olmuş beyefendi. Boğaz enfeksiyonundan dolayı kuru mama yiyemiyor. Biz de ona yaş mama aldık. Yuvasına da alışmış.
Nasıl acıkmış ya. Bak nasıl mırlıyor.
Hoşuna gitti.
Değil mi? Yuvası şey oldu.
Yani kedi evleri de on yedi buçuk liraya gayet iyi. Azora neredeyse maliyetine göndermiş. Hem Adored'in hem de iyi niyetli hayvansever insanların katkısıyla sokak hayvanlarını kışın soğuktan, yağmurdan koruyabiliriz. Şu an zaten normalde yerler ıslak. Binanın sundurmasının altına koyduk. Yağmurdan çok etkilenmesin diye.
Ama kedi evi kuru kalmış.
Aynen, kedi evi kuru kalmış. Boğaz enfeksiyonu olduğu için şimdi antibiyotik veriyoruz. on iki saatte bir. Metre. İyi. Normalde sevmezler bazıları da.
Yetişemiyor.
Pek şikayetçi gibi değil antibiyotikten.
Aynen. Şimdi şey verelim de.
Tamam, yine ödül olarak mamasından verelim.
Tamam.
Aferin oğluma. Maşallah iyi acıkmış ya.
Hala mırlıyor.
Evet, hastalığının ikinci gününde.
Ya aşkım Allah aşkına.
Beyefendiyi yine yaş mamayla besliyoruz ama dün ne olur ne olmaz diye kuru mama bırakmıştık. Onu bile yemiş.
Maşallah.
Maşallah, demek ki iyileşmiş.
Sen onu ye. Tamam ben antibiyotiğini ayarlayayım. Bir sıra geldi ya.
Gel şimdi gel. Gel şuradan tutalım birazcık. Aç ağzını. Aç ağzını aç. Oh, döktün yarısını. Ne yapacağız?
Birazını döktü.
Ne yapacağız? Yarısını döktün. Aç. Aç ağzını. Heh. <laughs>
Güzel güzel ziyafet çekiyordum, bu sırası mı diyor.
Heh.
Tamam gel mamanı yemeye devam et. Ağzının tadı değişsin gel.
<laughs>
Spaya.
Ne yapalım canım, senin iyiliğin için. Ben dokunuyorum ben. <laughs> Beni karşılayan bir bal. Gel. Gel. Önüme geç. Önüme geç, önüme. <laughs> Yapraklarla oynuyor. Sevelim mi? Ha? Sev mi diyorsun? Ha? Beni sev mi diyorsun beni? Beni beni sev mi diyorsun? Sev mi diyorsun? Vallahi. <laughs> Bu göbüş, bu göbüş büyüdü mü bu göbüş? Ha? Göbüş büyüdü mü? Of, gel güneşe gidelim. Gel güneşe gidelim, güneşte seveyim. Gel. Ne oldu?
Uyuyor muydu?
Ha, ne oldu? Miyavlıyor.
Orayı demek mi istiyormuş?
Evet.
Allah'ım. Takdir.
<laughs> Seni yerim yer.
Uyuyordu değil mi?
Evet. Bal oğlan alıştı. Alıştı. Kurumda. Artık kurumun kamelyasında, havuzunda, her yerinde. Bal. Bal oğlan, bal oğlan, bal bal bal. Seni yiyelim seni. Çok güzelsin sen. <laughs> Tüyleri o kadar güzel oldu ki yumuşacık. Bir de temizliyor kendisini böyle. Maşallah. Böyle sevdiriyor anca. Anca sevdiriyor mu? Anca sevdiriyor mu? Kendini sevdiriyor mu? Oyunda yapıyor, oyunda. <laughs> Düşme, dikkat et. Evet, onu biraz sevelim.
Kendini temizliyor. Ha, sıcak mı orası? Sıcak mı? Bal ya, bu tam bir bal. Tam bir bal, beni sev diyor. <laughs> Burada şimdi birazcık kendini temizleyip uyuyacak. Çok şükür sağlığı, keyfi yerinde. Bizim minnak oğlumuz.